İçeri girerken büyük kuyruklar vardı. Antalyalıların kitaba gösterdiği ilgi gerçekten çok hoşuma gitti. Çok keyifle izledim.
Kitap okumak bizim için bilinçlenme kaynağıdır.
Gelip burada değişik kitapları bulabiliyoruz.
Çocukların içinde, eğitimde de her açıdan faydalı bir şey diye düşünüyorum.
Sayın Başkanımızın gerçekten çok büyük bir emeği var. Bunu burada görebiliyorum. Yani inanılmaz bir düzen, inanılmaz harika bir ortam kurulmuş.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bu güzel etkinlik için çok teşekkür ediyoruz. Birçok kitap tutkunu da buraya gelmiş.
Öğrencilerin hepsi burayı tanıması lazım. Çok güzel kitaplar var. Herkesin okuması lazım.
Fuar bence gayet güzel olmuş. Yani şu anda sınava hazırlanıyoruz ve kitap bulmak cidden çok zor.
Yani kırtasiyelerde satılanlar bayağı bir pahalı ama burası bize ucuz yani. İyi fiyatlar.
Bir sürü kitap var. Hepsi çok uygun fiyata. Zaten iki kere gelmiştim. Bu sefer daha ucuz olmuş.
Kitap var, dünya kadar kitap var. Çok güzel.
Bütün Antalyalı okurlarımı ayın 24'üne kadar buraya bekliyorum. Paylaşılacak çok şey var.
GelecekBilgiyleYeşerecek.
Bilimle yeşerecek. Mustafa Kemal Atatürk'ün yoluyla yeşerecek. Bu ilke olacak.
Antalya için çalışıyoruz.